Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye resmen vites attı. MİT vitesi artırdı. Münbiç'te terör örgütüne kabus gibi çöktü. Değerli izleyenler, Milli İstihbarat Teşkilatımız Suriye'nin kuzeyindeki Münbiç'te düzenlediği operasyonla P K K, K C K, P Y D, Y P G'li on bir teröristi etkisiz hale getirdi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre bu ay içerisinde öldürülen terörist sayısı yüz yirmiyi aştı. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgilere göre MİT, Fırat Kalkanı harekat bölgesine düzenlenen roket ve havan saldırılarıyla bölgeye eylem amacıyla geçiş yapan teröristlerin sevk noktalarını tespit etti. Münbiç'teki P K K, K C K, P Y D, Y P G'ye ait barınma alanlarını yakından takibe alan MİT, Türk Silahlı Kuvvetleri ile karadan ve havadan hassas keşif ve takip çalışmaları yürüttü. Münbiç hattında belirlenen noktalara dün eş zamanlı operasyon düzenleyen MİT, on bir teröristi etkisiz hale getirip P K K, K C K, P Y D, Y P G'ye ait bir yerleşkeyi de imha etti. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı'ndan da Irak'ın kuzeyindeki Pençekilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen dört P K K'lı terörist, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi şeklinde açıklamalar yapıldı. Değerli izleyenler, dünyadan ve yurttan son dakika haberleri sizlerle paylaşıyoruz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı lütfen unutmayın. Video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde yeniden bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.